Tamga Bitig. Şaman tamgalarının manevi anlamları ve Ön Altay kişisinin ruhani kökenleri. Ağustos iki bin on dokuz. Yazar, Savaş Çağman Coşkun. Kök Sohbetler Kitap Okumaları birinci Bölüm. birinci Kısım. Önsöz. Şaman inancı ve ötesi. Uzun süredir, büyük bir kırgınlık ve şaşkınlık içinde izliyorum. Kişilerin arayışını kendi lehine bir avantaj olarak kullanan, onları yanlış yönlendiren bir dizi fikir, şaman inancı adı altında çarpışıp duruyor. Ama bu sözcük, anlamından ve gerçek spiritüel kökenlerinden uzaklaştırılarak telaffuz ediliyor. Ya köksüz, deneysel bir alanmış gibi meraklısına sunuluyor, ya da sadece antropolojik bir veri gibi ondan bahsediliyor. Bu kitap, en başında belirtmek gerekir ki, bir bilim kitabı değildir. Bu kitap, sadece, gerçek öğretinin bir arayanının deneyüstü, sözüstü bilgisi, inanç pratikleri ve bunun nedenlerini araştırdığı yolculuğunun ürünü. Bu kitap, bir uyanış çabasının, bir hayat pratiğinin açıklanmasıdır. Kendimi, on sekiz bin yıllık isimsizlerin listesinde görmeyi yeğliyorum. İsimsizler, kendini belli etmek yerine arı sürüsünü perde arkasından kovanına yollayanlar. Şaman inancı hakkındaki merak büyük bir galat yaratarak yığınları oyalıyor. Ama onlar da ataların kök bilgisini ne yazık canlandıramıyor. Bu galatlaşma büyük ölçekte bir erozyon yaratıyor. Çığ artık altında kalacağımız kadar büyüdü. İşte bu kitabın yazılma nedeni de doğrudan bu. O çığın önüne geçemesek de, yığın altında kalanların kardan çıkmasını sağlamak veya en azından buna girişmek. Ömrümün son otuz yılını kaplayan, simya, astroloji ve spiritüel çalışmaları, kök inançlarımızdan süzerek, eğitimine sunmak için, bu alandaki spiritüel çalışmalar, olcay, kaligrafi, bengü taş metin çözüm çalışmaları, meditasyon, beslenme, otacılık bilgisi, astroloji, sesle şifa başta olmak üzere kitaplaştırmaya, paylaşmaya başladım. Bu konunun, Altay geleneğinde verilen isimle Tedüçilerini veya Ortaçağ Türkçesi ile telaffuz edersek Törüçilerini, yani öğretmenlerini, eğitmeyi, ataların yaşam tecrübelerinden süzerek ilgililerine ulaştırmayı, on aylık yoğun bir yazım çalışmasına niyet ederek bu süreyi neredeyse inziva içinde Foça'da geçirdim. Bu çalışmalara ataların seslerini canlandırmak için, daha kapsayıcı olarak on Bilig, Kozmos Bilgisi, ismini vermeyi yeğliyorum. Zaman içinde ayrıntıları kitaplar, seminerler, eğitimler şeklinde paylaşmaya, iki bin on dokuz yılı içinde de yüz yüze dersler vermeye başlayacağımı umuyorum. Neden hasıl oldu bu diye sorarsak? Aslında çok yalın bir nedenden hasıl oldu. iki bin on sekiz Nisan ve Mayıs aylarında art arda o kadar çok şey oldu ki, yazsam mı yazmasam mı diye kara kara düşündürdü beni. Malum konunun uzmanı ilan edildim edileli şaman inancı konusunda birçok soruya sosyal medyada mesaj olarak veya yüz yüze muhatap kalıyordum, ama unutuluyor ki ben şaman polisi değilim, kimseye suçüstü yapmak benim işim değil, ama işin bir yüzü de şu ki, duygum kızgınlık, öfke değildi. Bazen öyle şeyler oluyordu ki gerçekten üzülmüyor, aslında kahroluyordum. Beni suçüstü yapmaya zorlayıp şaman polisi yapanlar, arada sırada bir şeyleri bana ulaştırırlar.
Bu bir kitap, bir demeç, birinin sosyal medyada boy göstermesi veya bir televizyon dizisi olabilir. O haftalarda, O A isimli iki bin on altı bölümlü sadece bir sezon yayımlanmış bir dizi, bu konuya meraklı, bir de sen inceler misin diyen bir arkadaş tarafından bana ulaştırılmıştı. Bu dizi, anladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin şiddet dolu okul çocuklarına biraz aydınlanma taşımayı amaç edinmiş, İran kökenli, yönetmen ve senarist Zal Batmanglij ve başroldeki Prayer Johnson rolünde oyuncu ve senarist Brit Marling tarafından ortaya çıkarılmıştı. iki bin on altı yılında yapılmış bu dizi hakkında bir sürü soru işaretimiz var. Öncelikle, Hiram Abbas'ın oynadığı, yardımcı Ruh Hatun karakteri, niçin Arapça konuşuyor? Başroldeki kızımız O A, Brit Marling, kurt resmi olan bir kazağı alışveriş merkezinde bulup neden giyiyor? Küba'da, cinselliğe saplantılı gitarist kadınla karşılaşılan, balkonda hemen göze batan mermerden, pineal glantı simgeleyen devasa bir çam kozalağı arka plana, neden yerleştiriliyor? Ölüm ve ölümden sonraki hayat, astral seyahat gibi şaman inancının en sıradan konusuna neden takılı kalınıyor? Yanıt maalesef çok basit. Çünkü şaman inancı fena halde moda. Bu gözler ne görmedi ki? Aslında bu moda ile, kendini bir aziz veya peygamberin yeniden doğumu ilan eden kadınlar, adamlar mı dersiniz? Demir kopuz da denilen ağız tamburasını dini bir çalgı aleti olarak lanse edenler mi dersiniz? Şaman dansı yaptırdığını savunarak Kudüs'te bir kilise çatısında zıplattığı varlıklı ve yaş almış Cihangirli hanımefendilerin tecrübelerine tecrübe katanları mı sayarsanız? Yoksa ta Yunanistan'dan kalkıp gelmiş, güzel genç kızlarımıza sesle mi başka bir şeyle mi şifa verdiği belli olmayan yeteneksiz bir müzisyeni mi ansak? Hatta en son, Guatemala'ya mı ne gidip sonra bir defe şekiller çizip güya şifa dağıtan bir kadın bile görmüştüm. Bunlardan daha tehlikeli olanları da var, kitap yazanlar. Bu kitapları okuduktan sonra uzun uzun eleştiri yazmaya kararlıydım. Ama hayat ve zamanın önemini anımsayarak vazgeçtim. Bu kitaplarda bazı, koca koca doçentlerin, profesörlerin, insanı dehşete düşüren, bu konuya turistlikleri görmek ise çok acıydı. Öncelikle belirtmekte fayda var, şaman inancı ve onun kökenindeki az sonra anlatacağım on bilik din değil, yalın bir yaşam pratiğidir. Din olarak adlandırdığınız her şey öncelikle, örgütlenmeyle başlar. Aklı başında olan ve bu işlere ömür vakfetmiş herhangi biri, bir köyden öbürüne değişmeyen örgütlü bir şaman inancı türünü gösterebilir mi? Nerede din adamları? Nerede tapınaklar? Nerede örgütlenmiş öğretinin şaşmaz dogması? Şaman inancı, öncelikle bilgi, bilgelik değil, deneyimlemedir. Keşke bakan göz bir görebilse. Bir de bu amatörlerden başka, kendini uzman ilan edenler var. Şu aralar, sanıyorum, bu kişilerden biri yeni bir din kurmaya da kafasını takmış durumda.
Post-Sovyetik bir tepki olarak, köşe dönme sevdasına yakalanmış olabilir. Hemen herkeste var bu hata. Kızmıyorum. Ama Müslüman bir Kırgız aileden gelip kendini neden Sayan Altay soyundan ve şaman inancında olarak tanıttığı da bir muamma. Ama, şu an sanırım, Türkler putperest ve çok tanrıcıdır, diyerek Müslüman geçmişini biraz unutmaya çabalıyor, ha bir de kesenin ağzını açarsanız sizi şaman da yapıyor. Son yıllarda yazmaya da başladı, güya akademik ama bolca mürit odaklı kitaplar. Acaba biliyor musunuz? Ataların kabul buyurulmuş dinleri, Kamlık Tengricilik, yarı Gnostik Manihaizmin bir uyarlanması olarak Türk Maniciliği, Mahayana Budizminin Türklerde aldığı biçim olan Abıta Burkancılık veya kısaca Türk Budizmi, Nasturi Hristiyanlık ve Karait Yahudilik idi. Niye kabul buyurulmuş dedik biliyor musunuz? Bu inanç biçimlerini kabul ederken dilini, örfünü, adetini, töresini bırakmadı bunları seçerken atalar. Ya da bu dinleri seçerken asla atasına, tarihine, halkına ihanet ederek, ihanet karması, yani sarkın, almadı. Bunları kılıç altında kabul etmedi. Yani seçti. Bir gün Selçukluların, Selçuk Bey'in üç oğlundan özellikle en küçüğünün, bundan çok daha öncesinde Talas, Cürcan ve Talkan'ın gerçek öyküsünün anlatılacağı zamanın gelişini umut içinde bekliyorum. Kök Sohbetler Kitap Okumaları. birinci Bölüm. birinci Kısım. Okuma sonu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kutlu olsun.